Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün cumartesi. Ben saat aslında kaç oldu bilmiyorum ama telefonumdan bakalım. Çocuklar dışarıda oynuyor. Ön bahçemiz, ön tarafta da eğlence var. Burada kutlama yine tekrar var. Saat 4, 3.30. Kutlama, çocuklar hepsi dışarıda, arkadaşları da geldi kutlamaya, birlikte oynuyorlar. Ama biz Ikea'ya gitmek istiyorum. Şöyle çekmece almak istiyorum. Böyle hani alt alta birkaç tane çekmeceler oluyor. Hem biraz da gezmiş olurum. Çünkü bizim evimize yeni koltuk, televizyon altı, küçük masa, böyle evi değiştirmek istediğim için biraz bir fikir olur. Bunu vlogunu da yaparım. Sonra da bakalım, eğer beğendiğim bazı dükkanlar var. IKEA biri, Karwei bir tane daha. Bir de Quantum. Onların üçünü çok beğeniyorum. Aslında internette de çok güzel siteler var ama fiyatları bayağı yüksek ve benim çocuklarım küçük olduğu için çok pahalı şeyler de almak istemiyorum aslında açıkçası. O yüzden biraz orta bir şeyler arıyorum. Bakalım neler var, neler göreceğiz. Birlikte Ikea'ya şimdi gidelim. Yok, bu halıyı ben çok beğeniyorum ama evimize uyar mı bilmiyorum. Şu mavili de çok güzel. Şu da çok güzel. Hepsi çok güzel aslında. Gel Selen. Bu da çok güzel. Hadi gel Selen gidelim. Bu halıyı Action'dan alacağız şimdi. Az sonra gideceğiz. Ama bizim çok acelemiz var arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Hemen şu alacağımız yatak çok basit. Burada olduğu için hemen direkt o yere gidiyoruz. Gel Selin. Hadi gel. Wow. Dondurmamızı aldık. Şimdi yağmur başladı ama biz şimdi çabucak arabamıza koymaya gidiyoruz.
Pilimiz az kalsın bitiyor ama biz hediyemizi aldık. Ceylin'e sürpriz. Selin için ne aldık? Şu üstte gördüğünüz var ya lambalar için bunu aldık.
Niet spieken. Kijk, Dylan, nee, niet kijken.
Pil eksikti, onu da aldık.
Deze is voor mij, voor disco.
Her şeyi aldık. Şu sepetleri de aldım.
Dun, dun, dun. Ja, doen we weer al.
Böyle kilot, atlet içine koyayım diye.
Die is van mij, hè? Mag ik krijgen?
Tam böyle çok büyük de değil.
Auw. Oh.
Şimdi Ceylin gel buraya.
Nee, ik... Ja, kom, kom.
Tamam Ceylin, oog is dicht. Gözünü kapatalım. Ben kapatayım.
Kom.
Tamam, gözünü kapatalım. Otur.
Ja, ga zitten.
Otur. Hediyemizi bu kız çok istiyordu.
Ja.
Çok çok çok. Çok seviyor. O yüzden bulduk. Selin'le birlikte sürpriz yapmaya karar verdik ve çok güzel hediyeyi şimdi Ceylin bakalım ne diyecek.
<laughs>
1, 2, 3, gözlerini aç.
Ik.
Ne bu Ceylin?
Steen met lamp.
Ya bak.
Ha, Jalen.
Bak ama çok küçükmüş, içinden gördük.
Kijk eens. Doe maar open.
Açıyoruz.
Ben je blij? Kijk. Zo, ja.
Şimdi şöyle.
Wacht, laat me eerst hier.
Tamam.
Mag ik eentje pakken? Oh, een blauwe. Kijk, die jij wel.
Oh ya.
Blauw. Of deze.
Bunu böyle çıkar, içinden bakalım böyle şakralar. Şöyle.
Een lader. Dan heb je nog een kopje. En dan kan je die hierin bewaren.
Ladır da var. Oh.
Hey, je moet... Nee.
Tamam.
Nee, ik bedoel...
Oké, waar is een kopje?
Oh ja, zo.
Burada var Ceylin'in lambası var.
Je mag wel mij...
Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün pazartesi. Ben bugün bir saat erken çıktım işten. Şimdi alışverişe gideceğim. Sonra da yemek yapacağım. Sonra da çocukların müzik dersi var, sporu var. Çok bir dolu dolu günümüz var. O yüzden şimdi markete gidelim. Eksiklerimi alayım. Sonra da akşam yemeğini hazırlayayım. Çünkü okuldan sonra yetiştirebilirsem okuldan sonra hemen yemek yemelerini istiyorum. O yüzden hızlıca gidelim. Bu arada hava da çok yağmurlu. Şöyle domatesler iki tanesi 1 lira. Anneme de iki tane alayım. Şunlardan 4 tane alacağım. Şimdi kıymamı dünden çıkardım da hala biraz buz. Bunu ezmem lazım. Bilmiyorum nasıl olacak. Yine patates püresi, Brüksel lahana ama pırasa yerine andijvie kullanıyorum. Çocuklara yetişirim diye umarım. Şimdi yapmaya başlıyorum.
Hemen Aldi'den aldığım bu güzel domatesleri kullanıyorum. Geçen vlogumda da göstermiştim. Yaş günü geliyor yakında, o yüzden hazırlıklar yavaş yavaş almaya başladım. Bir de ceviz aramıştım ama ceviz bitmişti. Dükkanda yoktu, mağaza, yani markette yoktu. İki tanesi 1 liraydı. Çok uygun fiyata aldım. Çocuklar için içecek okula götürüyorlar. Bir de şimdi köfte yapacağım için bu lazım olduğu için bunun için gittim. Bu da ekmek aldım. Bir de peynir. Yarın çocukların ekmeklerini de hemen hazırlayacağım az sonra. Şöyle 25 lira tutmuş arkadaşlar. Kaşık bu pudradan kullanıyorum. Köfte pudrası. İçinde neler var? Koriander, peper, gember, folie, notenmuskaat, kardamom, chilis, majoran. Yani değişik değişik güzel baharatlar var arkadaşlar. Bir yumurta. Şunun içine koyacağım hemen. Bir paketinden şöyle. Bence bir paket yeter herhalde.
İnşallah biraz şeyinden şöyle boncuklarımı çıkardım ama şimdi bunu buz, ay vallahi çok buz, ellerim donacak. Ama yapmaya birazcık yavaş yavaş. Şimdi hızlı önce yüksek ateşte kızartacağım. Sonra da hafif kısıp altını kısıp hafif pişireceğim. Tamam, patateslerim hazır sayılır. Burada da andijvi, burada da Brüksel lahanası. Şimdi bunların üçünü birlikte yapacağım. Evet. Şimdi patateslerim hazır. Önce sütümü katacağım. Yeter bence. Birden çok hızlıca geldi. Bir bıçak lazım. Elimde var mı? Nereye koydum bilmiyorum. Masada bırakmışım. Biraz daha şöyle fazlasıyla yağ. Biraz da bir kaşık tuz. Gerisi de şu baharatı nootmuskaat. Bu asıl tat veren bu baharattır arkadaşlar. Şunu görüyorsunuz ya, şöyle resmi de var. Şunu sağ elimle yapayım ki sol elimde ters gelmesin. Tamamdır. Şimdi bu ezmeyle de eziyorum. Arkadaşlar tadına bakacağım nasıl olmuş diye. Gerçekten en sevdiğim. Çocuklar bu böyle patates püreli yemekleri tam bir Hollanda yemeği. Çok seviyorlar. Çok da kolay aslında. Hemen çok kısa vakitte hazırladım. Bunun köftelerim de pişmiş sayılır. Onları da altını kıstım. Şimdi yeşilliklerle birlikte karıştıracağım. Şimdi patates püremizi katalım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet, bir test yapmam gerekiyordu. Şöyle karışım birlikte olacak.
Arkadaşlar şimdi şöyle biraz da yağından koymak istiyorum. Şöyle tam bir güzel, en sevdiğim yemeklerden biri. Gerçekten inanamıyorum. <laughs> Az sonra göstereceğim. O tarafı çekmişim arkadaşlar. Yanlış tarafı çekmişim. Ben size bu lezzetli yemeğin tadını anlatıyordum. Ne kadar güzel tadı olduğunu anlatmak istiyorum. Sebzeleri çocuklar bunu sebzeleri patatesin içinde karıştırıyorlar ki çocuklar böyle sebzeleri çok yemiyor. Bizimkiler çok şükür her şeyi çoğunlukla yiyorlar. Ama böyle Brüksel lahanası olsun çoğu çocuklar sevmiyor ama bizim çocuklar seviyor. Patatesle karıştırdılar mı daha da lezzetli oluyor. O yüzden bu Hollanda'nın geleneksel yemeklerden biri oluyor. Ve biz de ailecek çok seviyoruz. Tadına bakıyorum şimdi nasıl olmuş. Çok güzel. Gerçekten bizim evde severek yediğimiz, sizlere de yani sizlere şiddetle değil, sizlere çok tavsiye ediyorum. Çok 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 tavsiye ediyorum.
Ik heb onder de 20, 100 zijn met de drieën. Nee, onder de 10. Met de 4, hè? Nee, met de 4. Onder de 20. Nee, 10, 10, 10. Dan is makkelijk.
Afiyet olsun.
Ja, nou, oké, ja, we zijn maar.
Çocuklar şimdi yemeklerini yiyorlar. Okuldan geldik bu arada, yağmurlu bir gün.
9, 8. Doe, Selim. Oh,
Günaydın arkadaşlar. Ben şimdi spora geldim. Gördüğünüz gibi kahve içtim. Şimdi bekliyorum.
Ondan sonra da bakalım bittikten sonra yine tekrar görüşürüz. Arkadaşlar ben eve geldim. Ekmeğimi aldım çünkü Perşembe gününe ekmek okul için hazırlayacağım. Şimdi hazırlamayacağım. Bunu dip frize koyacağım. Yarın çıkaracağım. Sonra da benim için çok iyi oluyor. Çünkü her gün ne yapacağım sorunu kalkıyor. Çocukların ekmek bazen Hollanda ekmeği oluyor. Bazen Türk ekmeği, değişik değişik yapmayı seviyorum sevgili arkadaşlar. Şu dürümü aldım. Bu güzel, bayağı da kalın. Bayağı da kalın demişim. Bayağı da var içinde. Aslında yazıyor mu? Ha, yok. Taneleri aslında yazması gerekiyor ama şu an göremiyorum. Tarihi mesela var bayağı. İyi oldu bunu almam. Hollanda marketten biraz daha uygun herhalde. Şurada her zaman ben alışverişimi yapınca sizlere göstermeye çalışıyorum. Pistaş 5, şu 5 euro. Bayağı da yüksek fiyatı. Fıstık kavrulmuş. Fıstıkçı kavrulmuş. Aynen şunu aldım. Dubai çikolatası için. 2 euro'ydu herhalde. Evet. Şuarma vet 5 tane vet yazmış ama aslında susamlı vet değil. Ama fiyatlar aynı herhalde. Helsam ya ben hiç çocuklara vermiyorum. Pardon, burada mendilim var. Hiç vermiyorum ama vereceğim. Bundan sonra bunları ikisini karıştırıp ekmeğe sürüp aç olduklarında böyle tam zamanı bulunca bunu vereceğim. Çünkü bu çok sağlıklı. Biz hiç yemiyoruz. Ben de yemek istiyorum. Sağlıklı olduğu için ikisini aldım. İnşallah bitiririz. Severek yeriz. Ekmeğin içine de bunu salamı aldım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bugünkü menümüze bu lazım. Bir de kaç kilo kıyma almışım burada yazıyor. Şurada kıyma da. Pardon, bakın kıyma diyorum ya, tavuk. Bir annemgile aldım. Onu saymasak bu 5 lira, 7 lira herhalde. Hangisi 6 lira, birisi 5 lira, birisi 6 lira. Bu herhalde ağır olanı. Sanki öyle geliyor. Böyle şimdi ben yemek hazırlamaya başlıyorum. Gördünüz mü fasulyelerim çürümüş. Bunları yiyemeyeceğiz. Bunları maalesef kullanamıyorum. İkinci planda ne vardı? Yeterince fazla yapmışım ama fazlasını da Yarısını kullanacağım, yarısını da dip frize atacağım. Çünkü en azından hazırlamış bulunurum. Bir dahaki sefere daha da kolay olur. Şimdi bu makarnalı çok güzel, bu sosu çok seviyorum. Sarımsaklı, baharatlı. Güzel böyle tatlımsı yoğurt, ya ne diyeyim artık buna, çoğunu neye benzetebilirim bilmiyorum ama biz bunu çok seviyoruz. Bugün makarnalı, tavuklu ve bursen soslu yemeğimizi hazırlıyorum. Hazır, bu da dipfrize. Kırmızı biber, zerdeçal, zencefil, zencefil, zerdeçal. <laughs> Bu da tuzumuzu katıyoruz tavuğumuza. Şöyle güzelce kızardılar zaten. Şimdi bu sosu katacağım. Buraya suyumu ekledim. Şimdi su kaynasın, sonra tuz koyacağım. Ondan sonra da makarnamı içine koyacağım. Bir de şu bir dakika, zencefilden de katacağım. Makarna biraz sarı sarı olacak. Şimdi gördüğünüz gibi burada da tavuk da sarı renk oldu. O da çok güzel oluyor aslında sosu. Şimdi bu da sarı olur. Çok güzel gördüğünüz kremalı sos ve sadece karıştırmamız gerekiyor. Başka bir şey yapmamız gerekmiyor. Şöyle başka bir kaşıkla çıkaracağım sonra bunları. Bunun üzerinde de var. Hepsini kullanalım. Çok güzel sosu da hazır oldu. Evet, suyum kaynadı arkadaşlar. Birazcık tuz yapmıştım. Şimdi hemen tuzu dökeyim ki şey olmasın. Hemen döktüm zaten. Şimdi suyum kaynıyor ya. Hemen makarnaları da koyalım. Yan tarafta da şöyle şunu kullanıyorum. Hemen dökmeden tamam.
Yemeğim hazır. Tavukları böyle üzerinde koydum ama çok lezzetli. Bana afiyet olsun şimdi. Çocuklardan önce yemek yiyorum çünkü sonra onlar yemek yerken ben de onların spor eşyalarını hazırlayacağım. Çamaşırları yapacağım. O yüzden onlar yerken ben işimi yapmış olurum. Sevgili arkadaşlar, yemeğimi yaptım. Hazırladım. İşimi yaptım. Tabii ki iş bitmez ama yapacağım kadar yaptım. Şimdi çocukları almaya geldim. Park ettim arabayı. Hemen sizlerle bir sohbet edelim diye kısaca neler yapacağız diye anlatmak istiyorum. Şöyle göstereyim. Kızımın keman dersi var. Ama kızlar ikisi gitmiyor. İkisi değişik yerlere gidiyorlar. Maalesef bu çok sevdiği bir öğretmenin yanında iki kişilik yer vardı ama benim vaktim yetmiyordu. O yüzden bir kişilik en azından yer oldu. Yani biraz karma karışık. Yani sadece Selin'i bu öğretmene yazdırdım. Çok senelerdir biz keman çalıyoruz. Uzun senelerdir. Ceylin de başka yerde devam edecek. Şu an onun arayışındayız zaten. O da bir yerde başlayacak ama keşke ikisi bir yerde olsaydı ama maalesef kısmet değilmiş. Şimdi onları bırakırken anneme gittim. Sabah alışveriş yaparken turşuluk bir şeyler yine aldım. Verdim. O da annem de turşu yapmış, hazırlamış. Ben de hızlıca çıktım yani vlog bile çekmedim. O yüzden çocuklara çorba yaptığını söyledi. Ben de şimdi çocukları üçünü oraya bırakacağım. Selin'le biz hemen keman dersine gideceğiz. Sonra eve gelip bakalım karınları acıkırsa mı, acıkabilirse yani acıkırsa ben de onlara yemeklerimiz hazır olacak. Ama bugün sporumuz var saat 5'te boks var. O yüzden ya yemek bence şimdi çorba içecekleri için bokstan sonra yemeklerini yerler diye umut ediyorum. Ben de bugün benim akşamım. Salı günleri ben çalışmıyorum. Gelecekte neler yaparım bilmiyorum ama şu an salı akşamları da camide toplanıyoruz. Örgü, boncuk, şöyle boncuklardan yapmaya çalışacağım yine. Sitede, çalıştığım siteden sipariş ver, çalıştığım yerden sitesinden sipariş vereceğim. Ben boncuk fabrikasında çalışıyorum arkadaşlar. Çok güzel, çok hiç paketleme işinde çalışıyorum. Çok Kafa dinletici bir iş arıyordum ve tam kafamı dinleyebildiğim bir işim var. O yüzden çok mutluyum. Şu soruları hepsini bir reel olarak çeksem çok güzel olur. Beni daha iyi tanırsınız. Daha iyi etrafımda daha çok takipçi kazanırım inşallah. Bir gün onları da yaparım. Vakit yeter ki sadece düşüncelerimi söyleyeyim. Belki zaman buldukça yapacağım inşallah arkadaşlar. Şimdi çocukları alayım. Sonra da anneanne de bırakıp müzik dersten sonra sporumuz var. Çok bu bence bugünün vlogu bu kadar bence. Bakalım yani aynen. Sonra ben dinleneceğim için yarın yine görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.